Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum ki keyifler yerindedir. Ee, bir bakış atıp çıkacağım ee, serimizin ee, yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bayağıdır e, bu oynatma listesine e, video yüklemiyordum. Daha doğrusu bayağıdır öyle bir bakış atıp çıkacağım dediğim bir oyun oynamamıştım.
Here I was again. Either Death was getting lazy, or he had other plans for me.
Uzun zaman sonra sizlerle şimdi bir, bu ve bundan sonra gelecek birkaç oyun e, ile ilgili böyle bir tecrübe edineceğiz. İlk oyunumuz West of Dead. Silah bul diyor. Olur bulayım. Bekle lan. Bana silah lazım. Hah. Otomatik reload olur diyor silahlar. Hop vurdum. Nerede onlar? Ha. Lan nasıl vuramıyor? Dur bir reload etsin de ha. Oh be. <laughs> Şimdi şuradan devam edelim. Ha, bunlar can. Bu neymiş? Ha, patlayıcı. X ile dodge mu yapıyoruz? Olur. Tamam, o öldü.
Vay, hasar yedik. Ulan boş yere şey yapıyorum, yukarıdan X'e basıyorum, tepesinden atlıyor. Böyle değişik, keyifli bir amanın değişik, keyifli bir vahşi batı oyunu.
At first, there is a darkness, then a heartbeat, weak, sickly. Reality coils and unfurls in time with a stumbling rhythm.
Işığı açtım. Dev gibi bir
Corridors, doorways, and dust are shattered, twisted, and rearranged.
yaratık ezdi beni.
Somehow I know there is something terribly wrong. This is not how death is supposed to be, and I wake.
Bu oyunda şöyle bir şey var. Ee, ilerlemenizi yapıyorsunuz. Sonra yani ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz. İşte silahlar buluyorsunuz. E, çeşitli skill'ler geliştiriyorsunuz falan. Sonra öldüğünüzde sıfırdan başlıyorsunuz.
I don't know what folks expect to see when they die.
Yine yine tabii ilerlemenizi sürdürüyorsunuz ama o skill'ler, elde ettiğiniz silahlar falan sizden gidiyor öldüğünüzde.
I'm guessing a rundown bar ain't high on the list.
O yüzden ölmeden ilerlemek her zaman daha mantıklı.
The last thing I expect to see is a rundown saloon. There's always folks looking for a way to ease their path to hell.
Sen ne diyorsun? Aa, Dutch Van der Linde. <laughs> Evet, hadi bakalım azıcık daha ilerleyelim. Size göstermiş olayım iyice.
Bak mesela bir silah bulduk. İkinci silahımızı da bulduk. Mesela ben ölürsem ilerleyip ilerleyip bu ikisini birden kaybediyorum. Sonra az önceki o bardan tekrardan başlıyorsunuz. Shotgun da böyle işte keşfedeceksiniz. Dolaşacaksınız. Şöyle ışıkları yakabiliyorsunuz. Aynen. Shotgun'ı yersin böyle. Güzel. Hmm, mesela bir sandık bulduk. Aç diyelim. Bu sandık bize ne veriyor? Level iki Freezer veriyor. Bu Freezer'ı mesela H P altı. Şu elimdeki ikisinden biriyle değiştireceğim. Bununla değiştireceğim ben. Şimdi diğer tarafa bakalım. Farklı farklı bir sürü silah var. Ama mesela ben bu Freezer'ı aldım ya, ölürsem gidecek bu benden. Yine tabii denk gelebiliyorsunuz ama aynı yerde olmuyor. Ya oynarken yine denk geliyor silah bir yerde. Bak. Oy güzel. Güzel güzel. Ulan sıkıyorum ya işte, açıl. Hmm. Shrine bulduk mesela bir tane. Şimdi şöyle. Bana üç tane seçenek sunacak. Ben bunlardan birini seçeceğim. Upgrade.
Ateşli silah hasarını arttırabilirim. Sağlığımı arttırabilirim. Ve yakın hasarı. Ee, yetenek hasarı ve item recharge speed diyor. Onu arttırabilirim. Mesela şunu seçelim. Ateşli silah hasarı artsın. Bu ne? Level bir Fifth time lucky. Ama yok, istemiyorum ya. Heal al. Arada böyle sağlıklar oluyor. Onları alırsınız. Oynarsanız yani. Öf, gerçekten. Oy. Güzel. Güzel, keyifli bir oyun ya. Ha, obstacle. Buraya şu an inemiyorum. Al bakayım. Nerede? Ha, burada. Level bir Double Barrel Shotgun. otuz altı iki round. Aa, mesela bunun yerine onu alabilirim. Bu shotgun bir tık daha iyiymiş. Yes. Hmm, bak böyle de mesela travel noktası çıktı. Niye yapmıyorsun lan? Neyse. Şu an yapamıyorum bunu. Karşıya geçebilirdim ama. Ne bu, bir şeyi kırdım. Ha, tamam.
Işıkları böyle yakınca da sersemliyorlar yani. O da güzel bir detay. Bak burada da bir travel yeri buldum. Işınlanma noktası.
There it was. A way out of this place.
Hmm, buradan çıkış yolu diyor. Burası nereye gidiyor? Oo, iyi vurdu. Ben de onu vurdum lanet olası. Herkes ayağını denk alacak. Yes.
A trader?
Bak mesela bir şeye geldim.
Even out here, someone's looking to save you the troubles of a heavy case.
Tüccara denk geldim. Buradan da e, param karşılığında, yani iron diyor sağ aşağıda görüyorsunuz. Onun karşılığında bir şeyler alabilirim. Mesela level iki sağ al. Değişiklik olsun. Hadi iki pistolüm oldu ama sağlık olsun, ne yapalım. Mesela şu buradan e, gidiş yolu falan diyordu. Oraya bir gidelim bakalım ne olacak görelim. Ufaktan videonun da sonuna geleceğim. Hatta bu bölüm bittiyse ki bilmiyorum bitti mi bitmedi mi. Yani.
I could feel the witch long before I saw her.
Aa, ne bu?
The way you could feel a storm coming from a long ways off.
Cadı. Ay. Bir dakika ya. Şimdi bu Sin Remaining'de Eee, tamam anladım. Dur la bir dur. elli tane şey söyledin ya.
Tamam, ben bu şu an sinim, sin remaining e, sıfır oldu bende. Bunları tamamlarsam bana bu silahlardan verecek. Bunu da görmüş olduk. Ah. Ha, burada canımızı tazeliyoruz yola çıkmadan önce. Ve böyle aslında burada bitirsem fena olmaz. Bunun devamı yine aynı mevzu. Ve gidecekmiş gibi yaptım ama gördüğünüz gibi dostlar, hani hatta şöyle yapayım madem. Bir de öleyim, onu göstereyim. Ölünce ne oluyor? Onu da göstermiş olayım, sonra bu videonun sonuna gelelim.
The wind was cold, like knives. It brought the scent, the smell of the hunt.
The Hunt. Mesela yok mu lan beni öldürecek biri? Ha, mesela öldür la beni. Aa, bak öldürmezsen ben öldürürüm seni. Öldür beni. Oo. Sen de çok kazmasın be. Sen de çok kazmasın be. Başka yerde öleceğim ben. Sana yar olmam. Burayı şu an açamıyoruz. Kapatacağım deyip deyip oynuyormuşum değil mi? Level üç Freezer. Güzel bak, şansa bak. Freezer verip duruyor. <laughs> Da öleceğim şimdi ben. Elimizdeki bu silahlar da gidecek. Öf, iyi vurdu. Hadi bir daha vur. Vur lan. Ha, mesela öldük. Üzüldük. Öldük. Ciğerimizde delik açtılar. Peki ne oluyor ölünce?
Yeniden
I always expected resurrection to be holy, pure, divine.
başa sarıyoruz.
Waking up on the floor of a bar was a long ways from that.
Yani gördüğünüz gibi ne silahımız var elimizde, ne demirimiz, ne işte o sin dediğimiz, yani hiçbir şeyimiz yok. <laughs> Geliştirmeye falan her şey gidiyor dostlar. Evet, bu da böyle bir oyun. Meraklısı için ee, tercih edilebilir. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bu videoluk benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.
プレイステーション。